Kahramanmaraş İl Genel Meclisi bugün saat 9'da İl Özel İdaresi binası meclis salonunda toplanarak gündem maddelerini görüştü. Üye yoklamasıyla başlayan toplantıya Kahramanmaraş Vali Yardımcısı Servet Güngör de katıldı. 2011 yılı faaliyet raporunu değerlendiren Güngör, ilçelere ve köylere hizmet götürümü konusunda bilgiler verdi.
2011 bütçesi içerisinde 8.620.880 TL ödenek ayrılmış. Yedek ödenekten gelen 2.150.757,41 TL ile toplam 10.771.637,41 TL'ye ulaşan ödenek yıl içerisinde dernek, birlik, kurum, sandık ve kuruluşlara TÜHİS, Turizm Altyapı Hizmet Birliği ve İl Özel İdaresi Belediyeler Çevre Altyapı Temel Hizmet Birliği'ne gönderilmiştir.
Güngör, il genelinde ilgili kurumlara 2011 yılında İnsan Kaynakları Müdürlüğü, Yol ve Ulaşım Müdürlüğü, Pazarcık ve Elbistan İlçe Özel İdare Müdürlüklerine ayrılan acil eylem planı kapsamında 100.000 TL ödenek ayırdıklarını söyledi.
Geçtiğimiz yıl bütçesiyle acil eylem planı kapsamında duble yol, bölünmüş yol çalışmalarına destek amacıyla, katkı sağlamak amacıyla 100.000 TL bir ödenek ayrılmıştı. Malumunuz olduğu üzere artık duble yoldaki çalışma sistemini özellikle Merkez Köylere Hizmet Götürme Birliği, İl Özel İdaresi ve Karayolları Ulaştırma Bakanlığı'nın bakanın onayları doğrultusunda Karayolları Bölge Müdürlüğü yapmış olduğumuz protokol doğrultusunda bu kapsamdaki işleri biz ihale ediyoruz. İhaleler gerçekleştikten sonra ödeneklerini 2011 yılı içerisinde ayırdığımız 100.000 TL ödenek de kullanılmadı. Daha sonra meclis kararıyla ihtiyaç duyulan İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'ne aktarılmıştı.
Okunan faaliyet raporunun lehte ve aleyhte söz isteyen arkadaşlarımız öndeki butonlara basarlarsa buyurun.
2012'de bu 1 milyon 880 bin TL bu para ne için ayrılacak? Ayrıldı. Nereye kullanılacak? Bari geçmişi unutalım. Ama 2012'de 1 milyon 880'i ilçelere tıkır tıkır bir dağıtalım. Yama parasını da ilçelere dağıtalım. Yani bu oranlamayı yapmazsak Allah bereket vermez.